Hadi anlat bana. Her şeyi anlat. Hadi.
Aldık mıstık, sağlık raporunu aldık.
Gözünüz aydın.
Dur bir daha bakacağım şuna. Evlenmelerine engel bir durum bulunmamaktadır.
Şimdi doğru nikah dairesine. Günümüzü alalım ki ben hemen saatleri saymaya başlayayım.
Hadi.
<laughs> Hadi o zaman. Mıstık, araba nerede?
İleri çektirdiler, getireyim.
Yok, yürürüz, sen önden git. Mıstık. Menekşe'nin yanında ben varım. Hadi yürü sen. Alem adam ya.
Bu gönül sana tutkun, sözlerin yine suskun. Ne olursa olsun artık sessizlikten
Ya hadi ne olursun dön artık, bir gören olacak.
Ya 10 adım daha.
bir aradayken ayrıyız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Her şeye rağmen dayanmalıyız. Kayıp gitme ellerimden, korkuyorum sensizlikten.
Çok mu sevdin sen bu Menekşe'yi?
Ben anasız babasız büyüdüm Emine. Evsiz barksız. 5 gün halalarımın, 3 gün yengelerimin elinde. Bir evim olsun istedim. Karım, yuvam. Varımı yoğumu verdim bu uğurda. Ama beni kazıkladılar.
Hala seviyor musun?
Öldüreceğim onu. Soydu beni. Paralarımı çaldı. O itle bir olup alay etti. Gururumla oynadı. O abisiyle paragöz babası da sırtımdan bıçakladılar. Sırf paramı değil, hayatımı çaldılar. Ama verecekler hesabını.
Peki sonra ne olacak?
Olan oldu. Sonrası yok ki bunun. Yola çıktık bir kere. Sonuna kadar gideceğim mecburen.
O kadınları öldürmeseydin keşke.
Onlar da kazıkladı beni. Onlar da alay etti. Herif de tuzak kurmuştu.
Keşke öldürmeseydin. O zaman yalvarırdım sana. Yapma derdim. Kim bilir, belki de razı ederdim. Bambaşka olurdu her şey. Arkanda onlar olmasaydı önünde bir yol olurdu. Yanında ben olurdum belki. Şebnem'in elinden tutar giderdik.
Çok geç kaldım. Olmaz artık.
Biliyorum.
Yemin ettim. Öldüreceğim onu.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.